Hepimizin derdi para, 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 para. Herkes çok para kazanmak istiyor ama kimse bakış açını, mindsetini değiştirmek için ilişki, kişisel hedefler, çağrışımları ve benzetmeleri kullanarak anlatacağım. Herkese selam. Bugün hayatını değiştirmeye hazır olan herkesin başucu kitabı olarak koyabileceği 5 tane kitap önerisiyle geldim. Bu kitapları seçerken hepimizin hayatında değişiklik yapmaya ihtiyaç duyduğu kişisel hedefler, duygularını regüle etmek, alışkanlık edinmek, ilişkilerini düzenlemek ve para kazanmakla ilgili ana konulara değinen kitaplar olmasını istedim. Bu kitapların hepsi bende bir çağrışım yapıyor. Bu çağrışımları ve benzetmeleri kullanarak anlatacağım kitapları. Kişisel gelişimle başlamak için ilk okuman gereken kitap bu. Benim için bu globlar oluyor ya, dünya küresi. Aynen bunu ifade ediyor. Dünyanın tamamını gezmeden hangi ülkelerin birbirine komşu olduğunu, birazcık da enlem boylam bilgin varsa oralardaki iklimleri, yağışlı mı, güneşli mi, karlı mı, bunları biraz anlamanı sağlıyor. David Hawkins'ten Bırakmak. Bu kitabın özü şu. David Hawkins bütün düşünce ve inançlarımızın aslında duygularımızdan etkilenerek oluştuğunu ortaya koyuyor. Duygular mı düşüncelerden, düşünceler mi duygulardan etkilenerek oluşuyor konusunda farklı görüşler var. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan şeklinde böyle arada kalmış durumdayım ama her iki argüman da gerçekten çok mantıklı şeylere dayanıyor. Dolayısıyla ikisini de kabul etmemekte hiçbir sakınca yok. Bizim bütün düşünce ve inançlarımızı oluşturan bu duyguları anda bırakmayı, onlara kapılmadan, onların zincirini giyinmiş birer köle olmadan bunları nasıl bırakabileceğimizi ve o anlık gelen duygulara nasıl teslim olarak aslında yenilmeden bunlara karşı özgürlüğümüzü nasıl elde edeceğimizi anlatıyor. Dolayısıyla bütün bu duygu sisteminin nasıl çalıştığını bilmek, duygularını regüle edebilmen için birinci aşama. David Hawkins sadece bu sistemi değil, aynı zamanda duygularını nasıl regüle edeceğine dair pratik bir öğretiyi de anlatıyor. Bunun tabii ki en büyük pratiklerinden birisi meditasyon. Defalarca söylüyorum, inanmıyorsunuz. Teslimiyet, bırakmak, let go, detachment, zincirleri kırmak, bunların hepsi aynı anlamlarda kullandığım ifadeler. Çekim yasası serisinde bunları kullanırken biraz daha çekim yasası konseptinde düşünülüyor ama aslında akışa bırakmak dediğimizde de ifade ettiğimiz şeyin ta kendisini anlatıyor bu kitap. Duygularını yönetmeyi öğrendiğin zaman anın kontrolünü, hayatının kontrolünü, düşüncelerinin kontrolünü eline almış oluyorsun. İkinci kitabımız. Ben bu kitabı neye benzetiyorum? Tabii ki bir laboratuvar deneyine. Hani beyni alıp böyle biraz bundan, biraz şundan aletlerle beyni inceliyormuşsun gibi bir kitap. Evet, drum roll. Joe Dispenza'dan kendiniz olma alışkanlığını kırmak. Joe Dispenza nörobilim alanında çalışan bir bilim adamı. Dolayısıyla kitabın biraz ağır bir dili var. Özellikle ilk 20, 30, 50 sayfada okumakta ve ilerlemekte biraz zorlanabilirsiniz. Bu kafayı çok taktığımız bilinçaltının nasıl çalıştığını anlatmak ve bu programlamayı, bunun nasıl değiştirilebileceğini öğretmek bakımından benim başyapıt olarak değerlendirdiğim bir kitap. Bilinçaltındaki inançların nasıl oluştuğunu, akabinde bu Programlama sisteminin gün içerisinde bunun nasıl çalıştığını ve senin tarafından nasıl programlanabileceğini öğrenmen bakımından çok faydalı. Dedim ya, duygular mı düşüncelerden, düşünceler mi duygulardan oluşur noktasında iki farklı görüş var akademide diyelim. Joe Dispenza da tabii bunun tam tersini söylüyor. Aslında düşüncelerinin duygularını oluşturduğunu, eğer düşüncelerini kontrol edebilirsen duygularını, duygularını kontrol edersen bunların oluşturacağı inançları değiştirebileceğini, kontrol edebileceğini söylüyor aslında bir noktada. Düşüncelerini nasıl kontrol edeceğini, düşüncelerinin nasıl oluştuğunu, nelerin bilinçaltına gittiğini ve bu programlamayı değiştirmenin aslında mümkün olduğunu öğreneceksin. Bu kitapla ilgili çok sevdiğim bir başka şey Joe Dispenza'nın kendi meditasyonunu en arkada yazılı bir şekilde sağlıyor olması. Ayrıca meditasyonların videolarına ücretli bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Satın almak istemediğiniz takdirde kitabın en arkasında bütün meditasyonu yazılı bir script halinde veriyor. Bunları uygulamanızı da tavsiye ederim. Gelelim üçüncü kitabımız. Ben sürüş testine benzetiyorum. Bu ana kadar öğrendiğin her şey o araba gibi düşün. Spor, araba sensin. Eğer gaza basarsan o araba uçmaya hazır. İçi de dışı da harika. Bu zamana kadar bunları gördün. Showroom'dan bakıyorsun böyle bunlara. İşte şimdi test sürüşüne çıkabilirsin. Tony Robbins'ten Sınırsız Güç. Çok fazla insanın hayatını değiştiren bir adam Tony Robbins. Kişisel gelişimin üstadlarından birisi. Eğer merak ediyorsanız okumadan önce Netflix'teki belgeselini izlemenizi tavsiye ederim. Kitabında söylediği her şey aslında pratik alanda uygulamaya hazır, sana böyle tabakta sunulmuş teknikler ve hap bilgilerden ibaret. Sınırsız güç özünde iletişimin önemini anlatıyor. Senin dünya ile ve kendinle olan iletişimin hayatının kalitesini belirler. İletişimin ne kadar kaliteliyse hayatının kalitesi de o kadar artar. Ben bu görüşün arkasında daha fazla duramazdım. Kendinle nasıl konuştuğun, kendine neler söylediğin, nelere inandırdığın ve akabinde bunu dünyaya nasıl gösterdiğin, kendini nasıl ifade ettiğin senin dünyadaki varoluşunu belirliyor zaten. Önce kendinle olan iletişimini değiştirmen lazım. Buradan içeri ne atıyorsan, hangi kelimeleri döndürüyorsan, hangi düşünceleri, hangi inançları tekrarlayıp duruyorsan hayatında o kelimeler ve inançlar üzerinde yol almaya devam ediyor. Benim verdiğim sırayı takip edersen önce duygularının ve günlük hayatında seni etkileyen içerideki sistemin nasıl çalıştığını, ardından beyninin, bilinçaltının nasıl çalıştığını arka planda öğrendikten sonra Tony Robbins'i okuyorsun ve bildiğin her şeyi pratiğe döküyorsun. Verdiği teknikler o kadar o kadar faydalı teknikler ki anında görselleştirmeyi kullanabileceğin, anında kelimelerinin gücüyle hayatın üzerinde etkiler yaratabileceğin kuvvetli pratikler sunuyor. O yüzden 3. sırada Tony Robbins diyorum. Geldik Dördüncü kitabımıza. Hepimizin derdi para, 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 para. Herkes çok para kazanmak istiyor ama kimse kazandığı çok parayı nasıl yöneteceğini bilmiyor. Parayı istemeden önce gerçekten paraya sahip olduğunda onu kontrol edebilecek misin? O psikolojiyi kontrol edebilecek misin? O parayı koruyabilecek misin? Tüm bunları öğrenmek için para nasıl çalışır? Para psikolojisi nedir? Ve parayı elinde tutan ve büyütmeyi bilen insanlar bu zamana kadar neler yapmışlar? Bu insanların mindset'i, bu insanların mottoları nelermiş? Bunları öğrenmek istiyorsan Morgan Housel'dan Paranın Psikolojisi. Bu kitabı es geçme. Yapılan bir takım araştırmalarda piyango vuran insanların bir yıl sonra aynı mutluluk ya da mutsuzluk seviyelerine ulaştıkları, kazandıkları paranın ya tamamını ya da pek çoğunu kaybettikleri ve harcadıkları ortaya çıkıyor. Burada parayı gökten almak değil, burada bu parayı almak için neler yapacağın, bunları yaptıktan sonra gelen parayı nasıl koruyacağın ve nasıl büyüteceğin, bunları öğrenmek lazım. Parayla ilgili hiçbir okuma yapmadan, parayla ilgili hiçbir şey bilmeden para istemenin mantığını ben anlayamıyorum. Ehliyetin yok, araba kullanmayı bilmiyorsun. Ben sana en iyi Lamborghini'yi versem ne yapabilirsin? Sürebilir misin? Süremezsin. Dolayısıyla para istiyorsan hayatına o parayı nasıl kullanacağını, o parayı nasıl koruyacağını bilmen lazım. Ben bu kitabı banka hesabı açmak ya da bir yatırım hesabı açmak gibi düşünüyorum. O kadar para istiyorsun. Onların hepsini cebinde taşır mısın? 1 milyonu cebinde taşır mısın? Taşımazsın. Banka hesabına koyarsın. Yatırım yaparsın. O yüzden o banka hesabını bugün açmak istiyorsan paranın psikolojisini okumaya başlamanı tavsiye ederim. Ve son kitabım. Ben bu kitabı neye benzetiyorum? Bu kitabı limon sıkacağına benzetiyorum. Konuştuğumuz, düşündüğümüz, yapmaya çalıştığımız her şeyi böyle sıkacakta sıkmış, al sana limon suyunu veriyor yani adeta. Düşünme şeklinizi değiştirecek 101 Essay, Brianna Wiest. Bu bir başucu kitabı. Bebek gibi iç ısıtan bir kitap. Hayatın her alanında. İstisnasız sosyal ilişkiler, kişisel hedefler, sağlıklı beslenmek, vücuduna ne aldığın, ne okuduğun, ne dinlediğin, inançların, inançlarınla neler yaptığın, tüm bunları kısacık cümlelerle, çok kısacık paragraflarla sana anlatan, anında sindirebileceğin ama unutması çok kolay olan bir kitap. Okurken şu algıya kapılma. Anlaması ve hazmetmesi kolay bir şekilde yazılmış. Bu senin sadece iceberg'in tepesinde gördüğün ufacık bir kısmı. Ama bu iceberg'in altında kocaman bir buzul var. Buraya kadar tavsiye ettiğim kitaplar aslında aynı sistemin daha teknik, bilimsel yanlarını ifade ediyordu. Bu kitap işte tüm bunların özetilmiş, damıtılmış bir hali. Yine senin düşünce şeklini, mindsetini değiştirmeye yönelen bir kitap. Çünkü yapmaya çalıştığımız şey bu mindset değişikliği. Ama sana bunları tek tek öğreterek yapmıyor. Bu bu yüzden, bu bu yüzden diye öğretmiyor. Sana sadece sonucu veriyor. Bunu böyle yap.
Bunu böyle hisset, bunu böyle düşün, buna buradan bak. Sana daima buna buradan bak diye bir bakış açısı veriyor. Ah ben bunu anladım, ben bunu öğrendim deyip atlaman çok kolay. Hani simple is not easy derler ya, basit olması onun kolay olduğunu göstermiyor. O bakış açılarını adapte edebilmek ve inanç sistemi haline getirebilmek için az önce söylediğim 4 kitapla başlamanı tavsiye ederim. O limon nasıl sıkılıyor? O limonu sıkmak için nasıl bir güç kuvvet uyguluyorsun? Buraları diğer kitaplarda öğreniyorsun. Sadece limon suyunu alırsan emin değilim. Sadece limon suyundan bütün bu sistemi anlayabilir misin? Ya da bunları gerçekten kalıcı bir şekilde adapte edebilir misin? Ondan emin değilim. Hazır limon sıkacağından sıkılmış limon suyunu almadan önce nasıl kestik, nasıl sıktık bunları biraz öğrenmen çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bu artık üzerine cila gibi bir kitap. Motive olmak istediğinde, neye nereden bakacağını hatırlamak istediğinde açıp okuyacağın, her an okuyacağın bir kitap kendisi. Brianna West'e öpücükler buradan. Hepimiz hayatımızda kalıcı değişiklikler yaratmaya çalışıyoruz ama değişime neresinden başlayacağımızı bilmiyoruz. Kalıcı bir değişikliği yaratmak için önce düşünce sistemini ve mindsetini, kendini değiştirmelisin. Kendini değiştirmeye nereden başlayacaksın? Bu mindsetin nasıl oluştuğunu, düşüncelerinin, duygularının nasıl oluştuğunu, bunların bilinçaltında nasıl inançlara çevrildiğini öğrenerek. Öncelikle içinde bulunduğun bu bedenin, bu beynin ve senin günlük hayatın tamamını yöneten duygularının nasıl çalıştığını öğrenmen lazım. Bilinç, bilinçaltı ve duygu sistemlerinin nasıl çalıştığını anladıktan sonra bunları nasıl regüle etmen gerektiğini, ardından bunları regüle etmek için kullanabileceğin teknikleri öğreneceksin. Hepsi bu kadar. Kitap önerilerine devam ediyor olacağım. Çok sevdiğim diğer başka kitaplar da var ama başlangıç için bu kitapların ve bu sıralamanın çok uygun olduğunu düşünüyorum. Kimilerine biraz ağır gelebilir. Dediğim gibi bazı konular biraz teknik, bilimsel ele alınabiliyor. Kitapları okursanız ya da okuduysanız düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol okumalı günler. Bay bay.